Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün aslında sizlerle biraz e, soru cevap yapalım istiyorum. Fikir alışverişinde bulunalım istiyorum. Yani sizlere sormak istediğim bir konu var. Evin firmaları ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Evin firmalarına giren arkadaşlar varsa e, bu videonun altına yorum yapabilirler tecrübelerini, olumlu olumsuz. Biz e, evin firmalarına girdik. Evin firmalarından birine girdik. E, fakat sürecin daha çok başındayız. Daha e, yeni girdik. Bu ay itibariyle başlayacak taksitlerimiz. Yani bu yüzden arkadaşlar sadece fikir sahibi olmak istiyorum. Siz bu evin firmaları ile ilgili herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı? beş ay sonra biliyorsunuz ki bu sistemlerin amacı faizsiz ev ve arabaya sahip olmak. Gerçekten bu şekilde oldu mu? Herhangi bir pürüz çıktı mı sizin aldığınız sistemde? Bunlarla ilgili sizden aslında biraz yardım istiyorum. Biz evin firmalarına neden girdik? Çünkü biz de herkes gibi faizsiz bir şekilde ev ve araba sahibi olmak istiyoruz. E, bu yüzden bankacılık sistemleri değil de bu sistemlere yöneldik. Bu sistemlerin bankadan farkı beş ay sonra bu paraya sahip olmanız. Yani e, sizler de eğer girmeyi düşünüyorsanız şuna bakmanız lazım. Şu an örnek veriyorum bir milyona girdiniz. Şu an bir milyonla alabileceğim ne var? beş ay sonra bir milyonla ne alabilirim? Bunu düşünmeniz lazım. Ki beş ayla da sınırlı değil tabii ki. Daha geç teslimatlarda daha düşük ödemeler de yapabiliyorsunuz. Ama bu sistemde önemli olan şu, benim görüşüm. Erken bir şekilde bu parayı almak ve değerlendirmek önemli. Çünkü yani bugün bir milyonu alabildiğimiz şeyi bir sene sonra alamıyoruz. Bu yüzden arkadaşlar biz bu sistemi mantıklı bulduk. beş ayda beşinci ayda teslimat olan sisteme girdik. Umarız memnun kalırız arkadaşlar. Bizim tecrübelerimiz daha yeni başlayacak. Bundan sonra da tecrübe ettiğimiz kadarını videoya alacağım. Sizlerin de bu sistemle ilgili tecrübelerinizi yorumlara bekliyorum. Hep beraber bu sistemden inşallah istediğimiz, gönlümüzdeki neyse ona sahip oluruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.